Depremden sonraki İstanbul, hatta bütün Türkiye, İstanbul çökerse bütün Türkiye'de çökeceği için bir nevi Toki simülatör. Tabi İstanbul'un adı da değişir. Yeniden baştan yapılacak çünkü o. Damaskus yapalım, en azından tanıdık gelsin bir yandan bize. Vatandaşlarımız da Tüsuri olarak adlandırılacak. Artık yeni yeni kendi ırkımızı kuracağız oğlum. Tüsuri bir yerden tanıdık geliyor la ama. Yaşadığımız yerden de olabilir. Şimdi bizi böyle bir adaya atıyor. Ya ama benim bozuk ya orta tuş bozuk. Ha. Oyunda pek bir ilgi alakam yok. Deneye deneye öğreneceğiz. Home office kurabiliyoruz buraya. Portatif ev var. Bahçesiz ev var. Bir de small ne lan? Neden içeride üç insan olduğunu sormayınız. Felaket gibi bir şey demek değil miydi lan small? Bundan kurak bir tane. Oo, üç kişi niye bunlar birden lan? Deprem çadırı gibi bir şey. Bunu salla, bununla o olmaz oğlum. Home office kurak bir tane. En köşeye kurdum artık. Düşen olursa yeniden düzenleriz. En köşelere şöyle. Home office ne kadar yer kaplıyor? Çevirebiliyor muyum bunu? Çeviremiyorum da. O home office ee... Ve sadece bu alana kurabiliyorsunuz. Diğer yerlere gidemiyorsunuz tabi. En köşeden devam ya. Şu kısma da bir tane. Portatif evi de şuraya atsak ben çok boktan bir yerleşim yeri yaptım oğlum. Oğlum biz burayı nasıl fabrikaya yerleştireceğiz lan? En son şuraya bir masa atılır, piknik yaparlar. Buraya ekstra bir şey dizemeyiz de. Bu balina mı? Uğraşabileceğiz mi acaba oyun ilerledikçe bunlarla? Pallıyor çünkü bir yandan. Gerekli şeylerin fabrikası varmış. İlk önce bunu kıralım çünkü illaki ben batırırım. Hayatımda bu ne kadar bir kere iyi veya iki kere oynamışım strateji oyunu. O da çok böyle bayağı eskiden. Yani dip dibe kurabiliyorum. Oğlum bildiğin İstanbul oldu bu harbiden ha. Tam bunların üstüne kurabiliyormuşuz lan. Bir fabrikayı diğerinin üstüne koyabiliyor muyum? Çok kötü durdu. Çok kötü durdu. Bunu da bunun üstüne ha. Burası zehirlenme garantili oldu yalnız. Buraya yaklaşan anında virüs kapıyor. Benim vatandaşlarım nerede ya? Biz çok büyük sıçtık beyler. Oo. Gaz tankı kurmamız gerekiyor da bu elektrik işareti olanların yanında patlıyormuş. Oo, hiçbir yere koyamıyor. Biz bir tane platform çakalım. Nereye çakacağız ki? İlla köşeleri mi çakılıyor? Tam şu köşede dursun. Oğlum her şey patlıyor lan burada. Yani şu su işareti olanın üstüne çaktım da mutlu oldular. Oğlum patlayacak, patlayacak. Oyun sonunu göremeyeceğiz gibi. Bir tane daha home office verdi bana. Koy bunu da yeni açtığımız yere. Yaşadığınız ortam harbiden etkiliyormuş beyler beyninizi. Çalışma mantığı falan her şey Türkiye ile orantılı ilerliyor şu anda. Vatandaşlar ooo çok kızgın. Çok kızgın. Video başladığımdan beri on kere bir şey diyeceğim de diyemiyorum oğlum ya. Ben de bu vatandaşlardan biri olacağım yoksa. Su tankını alsam aksa akıyorsa da aksın, yapacak bir şey yok. Yer yok lan ya. Bu kadar küçük bir alan olamaz oğlum. Şurayı niye koyamıyorum? Home office'i alıyorum ben o zaman. Şunu döndürebilsek şöyle kapatsam arası. En azından onun üstüne koyardım su tankını ama bas space'e onu koyabileceğim, basamıyor muyum? Koy şunun üstüne, yapacağım hiçbir şey yok. Of of of. Of, çok büyük sıçtım ben. Vatandaşlar sıçsa ağzıma vallahi hiçbir şey diyemem ha. Portatif F geldi. Bunu en köşeye bir yere sıkıştırıyorum. Şuraya en azından su tankını koyabileyim. Kaç çıkıyorum abi, kaç çıkıyorum, yapabileceğim bir şey yok. Tasarruf mu yazıyor? Kaç çıkmak deniyor buna normalde. Balina bile diyordur oğlum bunlar burada ne boku yiyor diye. Bir portatif evde alan kaç tane vatandaşımız var bizim. üç yüz on sekiz, ben niye birini görmedim daha? On erkek üç yüzde kadın var herhalde. Bu kadar hızlı türememiz bu kadar küçük bir yerde imkanı yok. üç yüz otuz oldu lan, bir portatif eve kaç kişi sığdınız? Ülkedeki mutsuz ne kadar öğrenci varsa hepsini topladık getirdik buraya büyük ihtimal. Bir bahçesiz evde var, bunun üstüne koyuyorum. Zararlı sıkıntılı olanlara aynen bak merdiven çekti. Uğraştırmayın beni oğlum, yaşayın gidin şurada. Vergi de vermiyorsunuz zaten anasını satayım. Ülkeye bak. Koyacağım bir şey kalmadı bana, gün atlattırıp duruyor. Bir tane daha home office var. Yeter oğlum, kaç kişi çalışıyor sanki? Kime çalışıyorlar anasını satayım bu adada? Biri nereden bulduk? İnterneti nereden bulduk? İnşallah düşmezsiniz. Çok da umurumda değil ama. Ha iyi diyormuş oraya. Bunları bilmiyordum ki ben. Vatandaş tam olarak neyden mutsuz lan? Daha böyle bir alanda nasıl aktif çalışmamızı bekliyorlar? Bir de mutluluk için kritik seviye yüzde otuz. Biz yüzde on ikideyiz anasını satayım. Bizim devlet de diyor mu acaba la bunlar? Eee... Bahçesiz ev. Umurumda değilsiniz var ya. Mutsuzsanız mutsuz olun. Hiç umurumda değilsiniz. Gidin kendi başınıza yaşayın çok biliyorsanız. Su tankı istiyormuş köpekler. Lan etrafın okyanus zaten senin. Home office'ta. Bunu da buraya çakıyorum. Radyatör gitti. Hava almayın. Çok da bir bok olmaz böyle bir yerde. Abo. <laughs> Kriz çıktı beyler. Enflasyondan mı gittik? Neyden gittiysek on gün dayandık. dört yüz yetmiş dört tane Suri yaşamış oldu <laughs> Damaskus'umuzda. Bir ülke on bir dakikada nasıl batırılır? Türk oyunları niye ülke batırmaya yönelik lan? Elmalı diyarlar. Vatandaşlarımız da nargile severler. Başla. Bunlar durumdan her türlü memnun olacağı için on bir dakika değil de bir yüz on bir dakikaya kadar gideriz herhalde. Madem bunlar bahçesiz, ben bunları en köşeye dayıyorum. Dayayabildiğim en köşeye. Onun üstüne de çıkıyorum bu aynısından. En köşeye bir tane home office. Onun üstüne de bir tane home office. Bir tane daha. Bunları üst üste koyacağız herhalde. Bir tane portatif ev. Bunu nereye koysam? Portatif evi de bunun en üstüne. Onun bir tık üstüne de dört tane koyabiliyormuşuz. Bir tane küçük ev. Gerekli şeylerin fabrikasını nereye koysam? Buraları, buralarda ben fazla uğraşmadım geçen günde. Sincan gibi, Çin Çin gibi unutuldu artık ora. Biz o köşeye bakmayacağız. Buralar fabrika yerleri olacak. Bunun üstüne çekebiliyor mu bunu? Çok boktan durdu lan. Patlamaz umarım. Destekleme fabrikasında bunun üstüne. Fena gitmiyor. Şimdiden fena gitmiyor. Ha, bir dalga çıksa şunların hepsi aşağı inmeyecek değil. Elektrik, elektrik, elektrik vereni en sola. Suyu da şuraya koyacağım büyük ihtimal. Platformu bunun yanına çekiyorum. Buraya suyu koyacağım çünkü. Portatif evde herhalde bunun dibine giriyor. Şunları birleştirmeye çalışıyorum oğlum. Öbür türlü batıyoruz da iki saniyede bir. Vatandaşların mutluluğu çok merak ediyorum. Ebenizin nikahı ama. Getireceğiz. Yenilikler getireceğiz. Hiç sıkıntı yok. Patlayıcı patlamaz zemine koydum gibi. Of. O kadar olmamalı ama ya. O kadar da kötü yönetmiyorum şu an, abartmayın lan. Harbiden genel olarak devletlerin nasıl hissettiğini anlamaya başladım ha. Hiç kimse ölmemiş. Hiç kimse mutlu değil. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Hepiniz aynısınız işte, anlaşırsınız. Ah, su tankı sonunda. Burada bilgisayarı yanan alev alan benim. Siz niye bu kadar mutsuzsunuz ki acaba? Park ne lan? Ah, oraya çaktım ha. Mutlu oldunuz mu sonunda? Çocuklar mutlu oldu ama sadece herhalde. Gerçi ben hiç parka giden çocuk görmüyorum la artık. Parka giden nüfusun çoğunluğu on sekiz yaş üstü oluyor genelde. İçmeye gidiyorlar. Bunu da bunun üstüne. Zerre umurumda değilsiniz. Ben ülkemi geliştirmeye bakıyorum. İleri vadede bir şeyler yaparsak yaparız. Şimdi bok gibi olsa da olur. Bunu da bunun üstüne. Hafiften mutlu olmaya başladılar ama nüfus arttıkça birbirleriyle mi anlaştı bunlar? Ne oldu oğlum? Şuradakiler tanışıp evlendi mi? Bir anda mutluluk niye arttı? Ha, Ben orayı diziyorum o zaman iyice. Şuraya da dizmeye başladım ofis. Oo, birleşti. Orada gayet güzel gidiyoruz. Şimdi gaz tankı geldi. Patlamaz herhalde ya. Patlamaz herhalde. Sıçarız yoksa büyük sıçarız. Patlamadı. Büyük evde bunun yanına koydum. Umarım bağlantılı değildir. Mükemmel gidiyoruz oğlum şu an. Öte bala çok mükemmel gidiyoruz. Oo. Önceki on bir gün dayandıydı. Ananı avradını. Siz burada nasıl sosyalleştirdiniz de kriz çıkardınız ki acaba? Ben böyle nargile üzerine kuruyorum da şeyleri. Nargile olmadığından mı batıyoruz? Neyden batıyoruz anlamıyorum. Ben beceremiyormuşum arkadaşlar. Buradan onu anladık.